Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar,
Bu
bugün babamla bilinmeyen bir doğaya geldik. Yani hiçbir fikrimiz yok nereye geldiğimizden.
şuraya bakın.
Yani bu kadar da emin değilim nereye geldiğimizden. Çok ürkütücü bir yere benziyor. Daha demin kertenkele gördük.
Yani
Evet, bir yılan da çıkabilir. Yengeç de.
mayınların oradan geçtik.
Yengeç de çıkabilir. Burası mayınlı bölge zaten, mayın da çıkabilir.
Çok çok kötü.
Mesela buradan örümcek geçiyor. Gidiyoruz.
Mayınların oraya.
Baba dur, kulağına bir şey söyle. Evet arkadaşlar. Yani şu kadar uğraştık.
Arkadaşlar
Arkadaşlar şu video için bir like gelin. Abone olup kanala like atın. Yorum da yazmayı unutmayın.
hepinizi
O kadar uğraştık babamla.
hepiniz bize bir like.
Yani nereye gidiyoruz hiçbir fikrim yok.
Orada yazın. Ne istiyorsanız burada bulalım.
Abone olup bildirimleri açın. Her zaman bir video attığımızda.
Oradaki zile dokunmayı da unutmayın.
Yani bayağı bir, belki bir yıl, belki iki yıl bir video çekmiyoruz arkadaşlar.
Bunun için çekmiyoruz.
Neden çekmiyoruz? Neden çekmiyoruz?
Ama
Pandemi yüzünden.
bugün zor.
Alışveriş falan yapıyoruz, gidiyoruz.
Bugün zor polislerden kaçtık.
Aynen.
Buraya geldik. Nereden anlıyorsunuz? Bakın konumuzdan attım.
Yani yani bugün dokuz Mayıs. Ya, ya dokuz Mayıs için bir like gelmezdi be. Ya Hazreti Peygamberimizin doğum günü. dokuz Mayıs. Evet.
Bunların güzelliğine
Bu videoyu like atmayı unutmayın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Uçuruma doğru çıkacağız.
uçurumdayız.
Çıktığımızda size göstereceğiz. Durun. Durun. Arkadaşlar askeriye bölgeye geldik. Şuraya bakın.
Arkadaşlar çok sıcak ki geldik.
Askeri alan. Askeri alandan daha fazla giriş yapamayız. Yani bu kadar.
Çok yürüdük ki.
Arkadaşlar. Hatta hatta kameraman şuraya çıkalım.
Oraya nasıl çıkacağız ki ben? Bir deneyelim.
Hayır. Kameraman sen orada dur. Yani dağcılık dediğim budur zaten. Askeri bölgeye geldik. Allah Allah Allah. Kameraman dikkat.
Allah.
Kameraman gel şuraya çıkıyoruz.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bunu sakın ama sakın yapmayın da.
denemeyin.
Yani dikenler olabilir, yılanlar olabilir.
Biz zor çıktık arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ayaklarımız yok. Şimdi gidiyoruz.
Arkadaşlar şimdi şuraya çıkacağız. Ee, tehlikeli gibi gözüküyor ama çıkmaya da biliriz. Hadi aşağı in.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar.
Kameraman abi sen biraz önüne bak.
Uçurum var aşağıda.
Yani yılan çok fazla olabilir. Az önce aşağıda kertenkele gördüm.
Yani
Aa, eşek var, ot var.
bir de eşek arısı gördük. Bu çok rüzgar var bir de arkadaşlar. Zor iniyoruz.
Hemen vermiyorum.
Arkadaşlar sakın yapmayın. Burası çok ama çok.
Yani
Çok rüzgar.
o kadar çok rüzgar ki.
Gel. Abi
Arkadaşlar öyle bir rüzgar var ki.
evet sesimizi duymuyorsunuz.
Beni bekle.
Gel. Gel gel gel. Gel. Koşma.
Arkadaşlar az önce dikene battım da vallahi bacağım kanamak üzere. Ya iyileşmem için bir like atarsınız değil mi?
Şuna bakın. Ne oluyor arkadaşlar? Bunu sizin için yapıyoruz.
Bunu sizin için.
Evet.
Yani
Yok.
bu video için çok uğraştık arkadaşlar.
Ay.
Yani şimdi kertenkele çıkabilir, yılan çıkabilir, yengeç çıkabilir.
Önümüze ne çıkarsa artık.
Aynen. Artık ne olur bu son videomuz mu olur? Ne olur?
Arkadaşlar kusura bak.
Şurada bir ışık görüyorum sanki.
Evet arkadaşlar.
Orayı göster kameraman. Şurada ışık görüyorsunuz bakın.
Arkadaşlar orası araba.
Araba ışığı da olmayabilir yani. Başka bir şey olabilir.
Arkadaşlar şurası da oraya tırmanamıyoruz.
Çünkü araba ışığı olsa geceleri yapar.
Çok zor.
Gündüzleri şu an gündüzleri şu an ışık var diye bence şey bence başka bir şeydir o.
Şurası çok zor. Oraya tırmanmamızı istemeyin.
Zaman yansıması mı? Bir şey mi? Hiçbir
Anlatma.
Hiçbir fikrim yok.
Bir şey yok.
Ya niye korkayım?
Yok. Sen niye korkuyorsun? Arkadaşlar taş. Şimdi arkadaşlar oraya gideceğiz. Eve gidene kadar anlatabiliriz. Umarım yolumuzu unutmayız.
Yani ne olur bu son videomuz olmasın.
Hadi. Gidelim. Eve kadar mı çekeriz buradan yoksa polislerin yakalanır bilmiyorum.
Ben bilirim de bu kanalın sahibi benim ya.
Evin arkadaşlar şuradan şuraya gidiyoruz. Umarım yerimizi şaşırtmayız.
Arı çok fazla.
Arkadaşlar
Hadi. Çıkayım mı videoda? Hadi çıkayım.
şimdi arkadaşlar bademleri toplamaya gidiyoruz.
Ben ağaca çıkacağım.
Merak ediyoruz.
Burası hep taşlı ya.
Bakalım. Oo, çok taşlı. Bakalım nasıl gideceğiz.
Allah.
Ben gidebiliyorum bu arada.
Duru. Toprak kayması olur o.
Allah'ım. Oraya kadar ben giderim ki. Aa, olmaz.
Duru dikkat et. Çık hadi. Ben Hadi.
Ay. Ay.
Korkma. Korkma düşersin. Korkma. Korkma dur, ben varım yanında. İşte abi kardeş yardımlaşma.
Tırmanamayın.
Şuraya gidiyoruz arkadaşlar.
Oraya, arkadaşlar oraya tırmanmamızı gideceğiz.
Şurada badem toplamaya gideceğiz.
İstemeyin, oraya nasıl tırmanalım?
Arkadaşlar yani bu kadar bir uğraştık, uğraştık. Aha askeri alana da girdik o kadar.
Kamera. Orası sorun mu?
Şöyle göstereyim. Bak. Şurası, şurasını asla geçmeyin. Orada mayınlar var. Şurada kameraman. Şurayı göster. Orayı sakın geçmeyin. Orası yani bütün topraklar mayın dolu. Size haberiniz olsun yani.
Bu arada arkadaşlar Bursa'da değiliz.
Hangi şehirdeyiz biliyorsanız Elazığ'dayız.
Normal Bursa.
Elazığ'da bu kadar hiçbir hiçbir gittiğim yerden bu kadar şey görmedim. Gizlilik. Kameraman ilk önce ben geçeyim.
Ben de geçerim.
Kameraman gel. Aşağı bakın şuraya. Mayınların oradan geçeceksiniz.
Dağa tırmanıyoruz gibi. Arkadaşlar iki saat yürüdük.
İki saattir yürüyoruz. Mayınlı bölgeye giriş yapacağız. Arkadaşlar şuraya göster kameramı. Görüyorsunuz askeri güvenlik bölgesi girilmez diyor. Şu tellerin üstüne asla geçmeyin. O elektrikli teller.
Evet arkadaşlar.
Kameraman dokundu, elektrik çarptı. Gidiyoruz arkadaşlar. Yani biz şurada durduk. Fotoğraf çekelim dedik. Askerler kovdu. Şimdi arkadaşlar kameraman.
Arkadaşlar gelin. Aa, Oscar. Oscar'ı bulduk arkadaşlar. Şuraya bakın.
Hani?
Büyüt kameraman. O kadarcık çok küçük ki size böyle büyük görünüyor.
Bakayım.
Aa, gidiyor gidiyor gidiyor. Arkadaşlar elime almak istiyorum, o kadarcık çok korkuyorum ki almaya. Isırabilir.
Aa, Oscar.
Oscar çöllerde izliyorsunuz gibi.
Zaten çöldeyiz ya. Evet, çöldeyiz arkadaşlar.
Arkadaşlar evimiz o kadarcık uzun ki gidiyoruz kameraman. Abi gel.
Sen bir şurayı göstersene kameraman. Görüyor musunuz çöplüğü?
Evde
Arkadaşlar görüşürüz. Ee, bunun için bir şey bekliyoruz yani. Çok uğraştık. Hatta bayağı bir uğraştık. Üstümde sinek var. Bayağı bir uğraştık arkadaşlar. Şu, şurayı görüyor musunuz? Çevir kameramı. Şu şeyi de görüyor musunuz? Ta oradan göster kameraman burayı. Ta oradan buraya giriş yaptık. Neredeyse bir saat iki saattir yürüyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
görüşürüz.
Videoyu, videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Hadi bay bay.
Bay bay, görüşürüz arkadaşlar.